Sen ne yapıyorsun burada küçük hanım?
Böyle hayvanlara. Ördek yer mi bunu?
Hayvanlara mı vereceksin onları?
Ördek yer mi bunu?
Deneyelim bakalım. Yer miymiş? Bakalım burada ne ördekler varmış. Oo.
Bak burada bir tane ördek var.
Heh, hadi.
Getir.
Galiba o karnı acıkmamış. Gel. Burada bak şeye ver istersen.
Ama su içiyor.
Bu keçiye verebilirsin. Hadi ver.
Gel.
Ver bakalım.
Ah, elim acıdı. Hemen elimden çıktı.
<laughs> Çok acıkmış demek ki. Gel bakalım. Burada siyah da verirsin. Belki. Siyah da verebilirsin. Gel bakalım. Bak bu siyah da verebilirsin. Aa, bunu da verebilirsin. <laughs> Ama oradan yiyemez. Gel gel bu tarafa gel. Gel.
Buraya vermek istemiyorum.
Neden? Bak burada. Bak buna verebilirsin. Bu da yavru. Değil mi? Bak arkadaşın da veriyor. Bak. Heh. Hadi ver. Verebilirsin. Kaçmana gerek yok.
Dur, dursana.
Kaçmana gerek yok.
Elimi yiyordu neredeyse.
Yemez yemez. Bak o da bekliyor.
Bu beni kovuyor. İyi, ne yapıyorsun?
Bak bir tane verelim. Ver bana. Ver bana, nasıl vereceğini göstereceğim ben sana. Bak. Bir tane şuradan ver. Şunu ver. Bekle.
Geliyor. Geliyor ne yapıyorsun?
Bekle bak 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 bak. Bak. Gördün mü? Bak nasıl yiyor, gördün mü? Heh.
<laughs>
Çok güzel. <laughs>
Dişleri kocaman. Dur, dur.
Ah. Oradan aldı senden bak. Tamam, onu verebilirsin.
Dursana.
Kaçmana gerek yok. Bak burada da güvercinler var. Getir, belki güvercinler de yer. Aa Pera.
Bundan yer mi?
Bak. Bak civcivler var.
Güvercinler bundan yer mi? Bundan yer mi güvercinler?
Ver bakalım yer mi? Oraya at. At oraya. Atamadın ama. Tamam, bir şey olmaz. Bak Pera bak. Civcivlere bak.
Dur.
Civcivlere bak.
Çok güzel. Birisini keşke alsaydım.
Birisini alamazsın şu an. Annesi üzülür alırsak. Bak siyah gelmiş senden burada bekliyor. Bak bu.
Hangisi?
Gelmiş yemek istiyor bak. Arkadaşım veriyor. Hadi sen de ver. Ver. Aa tavşanlara da atalım gel. Biraz da tavşanlara atalım bak.
Tavşanlara bunlar var bir de.
Evet gel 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 gel.
Tavşanlara bir de bunlar var.
Ama zaten tavşanlar yiyorlar şu an bak orada.
Ama çok uzaktılar. Nasıl girelim oraya?
Evet sen at belki gelir.
Nereye? Şuraya mı?
Ha, oraya at sen belki gelir. Hadi.
Hı. Aa, kuşlar uçtu.
Ay havuza geldi.
Tamam. Gel bakalım burada neler var bakalım gel.
Biraz bir tane kaldı.
Tamam poğaçayı getir. Poğaçayı getir oradan. Hadi. Oradan poğaçayı getir.
Bitti. Ay, bunu musun?
Bak ne güzel veriyor arkadaş, gördün mü? Bak o veriyor.
Bucu, bucu.
Yiyor. Bak. Poğaçayı küçük küçük kopar ver. Heh, bak o yiyor.
Hindi yedi.
Önüne atabilirsin. Yiyor. Hadi.
Böyle yer mi böyle? Böyle
At bakalım önüne at, önüne at, bir şey olmaz. Heh, yiyecek bakalım yiyor mu? Oo yiyormuş bak. Gördün mü yiyorlar. Korkmana gerek yok, bir şey yapmazlar kızım.
korkmuyorum ki.
Uzaklaşma ama.
Benden böyle kocaman alırlar. Böyle üstüme atlamasınlar diye veriyorum.
<laughs> Atlıyorlar mı yoksa üstüne?
Atlayacaklar üstüme neredeyse.
Anladım. Peçeteyi de çöpe atalım. Al peçeteyi yerden.
Yok orada kalsın. Ay dur dur.
Hayır onu almamız lazım ama. Olmaz.
Ay dur dur. Dur sana dur. Dur sana.
Buna da ver, buna da ver.
Dudu. Adu. Otur.
Hadi ona da ver, ona da ver. Gel kuğulara bakalım. Ona da ver. Gel kuğular, onlara da atalım. Belki hindi de yer. Pera.
Hindi yemez. Hindi yemez.
Pera.
Ben bu sefer hindi elimi ısırır.
Belki hindi de yer.
Bak şurada hindi.
Hayır. Evet gel, uzaktan atarsak bir şey olmaz, gel. Hadi gel.
Isırmaz mı?
Bak bu da yemek istiyor.
Bak ben uzaktan gideceğim. Bunu da vurmasın.
Evet, tavşanlar da yiyebilir belki. Gel bakalım, bak burada tavşan var bak. Tavşan yiyor. Gördün mü tavşanı? Oo bak tavuklar yiyor galiba.
Tavuk yedi. Tavuk kaçtı.
Kaçtı mı?
Şuraya ağacı atalım. Biraz belki tavuklar yer.
Bak orada tavşan var. Tavşan da yiyor galiba. Tavşana ver. Evet yiyor. Ver tavşana minik minik.
Horoz yesene horoz.
<laughs> Horoz da yiyor.
Hepsini şu kaçıyor.
Evet hadi. Tavşana da ver bakalım.
Ya horoz yemiyor mu?
Çok acıkmış tavşanlar demek ki.
Aa, hindi. Ay ay ay.
Hindi geldi.
Aa.
Kaçmana gerek yok, gel gel. <laughs> Tamam peki o zaman, tamam.
Aa, istemiyorum. Hindi Korkuyorum.
Hayır, hiçbir şey yapmaz o.
Isırır.
Ama hayır, hiç ısırdı mı seni?
Yok.
O zaman korkmana gerek yok. Bak tavşan yiyor. Gel tavşana at. Tavşan acıkmış. Tavşan biraz poğaça yesin. Bak şu tavşana at. Bu minik tavşan da çok acıkmış. Bak yiyecek şimdi. Önüne at, önüne at. Heh. Oo, vallahi yakaladı, gördün mü?
Tavuk, tavuk, tavuk al.
At tavuğa da at, tavuğa da at. Tavuğa da at.
Ay!
Tamam tamam, gel gel gel. Yine hindi geldi. Ama o da istiyor. Tamam tamam, <laughs> gel gel. Gel. Gel tavşanı atalım. Oo bak kuğular var, gördün mü? Siyah kuğular var orada. Gel. Bak siyah kuğular var. Onları at gel.
Yine
Tamam, siyah kuğular var. Siyah kuğuları at hadi.
Oradaki.
Oo bak keçi ne güzel yiyor. Gördün mü? Keçi çok güzel yiyor. Hadi. At. Gel güvercinleri atalım. Aa, buraya bir tane tavuk gelmiş Pera. Güvercinlerin yanına. Evet. Hiç olur mu ya, değil mi?
<laughs> Belki de çok üşümüştür.
Yok orada galiba. Aa, bir tanesi kuluçkaya yatmış.
Evet.
Bak tavuk orada.
İki tane.
Gördün mü? Bak kuluçkaya yatmış orada.
Bak. Vay, korktum.
Bu da kuluçkaya yatmış.
Başım ağrıttı ya sussana.
Ah. <laughs> Başın mı ağrıdı?
Evet. Horozun sesinden dolayı.
Hadi o zaman. O zaman gel.
Ya ben hiç hindileri sevmiyorum.